Evet, şimdi orayı yarıya kadar işle. Heh, şimdi geriye ortaya bat.
Buradan
Evet. Ortaya bat. Ortaya bat.
ortaya ortaya battım.
Tamam. Köşeden çık şimdi.
Şöyle.
Evet, evet. Tamam. Şimdi ortaya, evet.
Tekrar bu köşeden, ortadan,
Diğer köşeye.
bu köşeden çıkıyorum.
Evet.
Tekrar köşeye, bu köşeye batıp
Evet. Yine köşeden çık.
bu köşeden, hı, bu köşeden,
İpini ipini al. İpini. Heh, bu köşeden, şu köşeden.
bu köşeden çıkıyorum.
Tamam. Şimdi heh, oraya batıyorsun.
Buradan batıyorum, devam ediyorum.
Evet. Hayır. Şimdi oradan batıyorsun. Burada köşeden çıkıyorsun.
Buradan.
Tamam. Şimdi devam ediyorsun.
Tamam.
Oldu.
Tamam, teşekkür ediyorum. Buradan.
Aşağıya. Hı. Tamam. Şimdi karşıya geç. Okey. Yarıya kadar işle. Tekrar devam et.
Tamam.